Merhaba YouTube.
Merhaba YouTube. Ben uykuluymuşum.
Hayır, uykulu olma.
Uykuluyum ama uyudunuz hepiniz arabada.
Arabada uyumayı çok seviyorum. Delikyol'dayız. Ne diyeceğim ya?
Yaşasın sonbahar. Sonbahar. Buraya şimdi
Ben de Evoş'a diyordum ki neden bu sene hiç sonbahar görmedik diyordum. Bak.
buraya vurmak istiyorum.
Bak işte sonbahar.
Böcük böcük çıkar şimdi.
<laughs> YouTube böyle bir şeydir diye mi?
Evet.
Böyle ansızın, editsiz bir şekilde bir şey gösterirsin.
Tam olarak böyle.
Marul gibi mi?
Marul gibi.
Tek şurada. Görüyorum. Şimdi niye geldiniz diyormuş. Olabilir mi böyle bir şey?
Olabilir.
Korkuttuk mu seni?
Evet, çok korktum.
Özel eşyanız var mı burada?
Depomuzu çekmeyin lütfen.
Ya bir şey olmaz ya.
Ödü.
Ödü kopmuş.
Aynen öyle.
Şakacılar belli oldu. Dur elimi koyayım da ne kadar büyük olduğunu.
Kılçığı senden büyük ha senin elinde.
Evet, gerçekten kılçıkları kemik gibi. Alkollü büyük oğlum. El ele tutuşun.
Hayır böyle yapalım gel bak.
Tamam.
Ya.
Aynen.
YouTube bence duran şeylerden hoşlanmıyor. YouTube'da komik.
O zaman gel iki espri yap. Belki de hoşlanıyordur. Sen şimdi şey yapma.
Bu video izlenmez karım. Şu mesela şu an izlenmez.
Ya ama ben şu an sana küstüm bile.
<laughs> Neden? Ama sen diyorsun ki bana yardım et.
Ama öyle yardım olmaz. Sen motivasyonumu düşürüyorsun.
Sana neyin işi? Hayır, ben sana boşu kürek çekmeni engelliyorum.
E ne yapabilirim ama? Ayrıca insanlar normal günleri...
Bak bu mesela kaos iş yapar.
İnsanlar kuzu çevirme, ahşap ev yapımı, bungalov yapımı, herkes bunu izlemez.
Bak diksiyona dikkat ediyorsun, yapma bunu. <laughs>
Normalde nasıl konuşuyorum?
Gidenk.
Elimi yakacağım.
Çekeyim ya.
Motivasyonumu kırdın.
Hiç motivasyonun kırılacak bir şey yok.
Ama kırdım.
Nereye gidiyor? Hiç motivasyonun kırılacak bir şey yok. Ne güzel sana bir öneride bulundum.
Taksiye bak. <laughs> Ya of! Allah Allah!
Koşamam.
Ya sizi ittirecektik. Neden baktınız? Ustam ne avladın? Rivrivleme. Riv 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 riv. <laughs> Bir tane tut da izlensin be şu video Merto.
Milyon izlenir mi?
İzlenir. Bir tane tut.
Milyon izlenirse tutacağım.
Ya Merto'cum bizim için bir balık tutmaz mı be?
En atmaman gereken yere attım.
Tutar be. Tuttum mu hadi bak, o kadar hafızam yok.
Hayır ya. O, o kadar basit mi bu iş?
Neymiş bu ya?
Ya ooo. Hiç hayatımda böyle bir balık yakalama görmemiştim. Aa! Çek çek.
<laughs>
Bunu da beni öpüyorsun ya.
Yaptım.
<laughs> Hayır.
Ay.
Hayır aşkım.
Ne oldu verecek ya?
Ya öp.
Değdi mi?
Öp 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 öp.
Değmiş, görüyorum değdiğini.
Değdi bu arada.
Romantik yapmayın, izlenmez.
<laughs> Ahtapot mu gördü?
Çok fena oldum. Evet.
Bu bir yalan bence, biliyor musunuz?
Yemin ederim ben de
Sen de
Büyük mü?
gördüm.
mi gördün?
Evet, dur bak.
Büyük.
Hareket etme.
Sesleri mi duyuyor?
Hareket etme, evet. Bak şimdi.
Neden bu bana yalan gibi geliyor?
Lan.
Şimdi benim yüzümden bile kaçarsa.
Hayır bak şeyle çatalla vuracak.
Bak Thor gibi geliyor. <laughs>
Poseidon'um benim ya. Erkeğime bak ya.
Olmadı. Ahtapot kaçmış.
Wow.
Sos çok acı.
Gülce Hanım siz ne yaptınız? Siz ne yaptınız?
Acılaştırdım. Pankolu tavuk yapıyoruz.
Korkmasın.
Ben Gülcan'ı çekeceğim şimdi.
Teşekkürler efendim. Pankoluyoruz tabağımızı. Bu kadar koyayım bence. Bittikçe koyalım, bittikçe koyalım. Çünkü sos da karışacak. Harmanlanacak.
Sosu da ben yaptım da burada.
Buna burada.
Burada yağımız kızıyor. Burada Gülo kızıyor. <laughs> Burada da tavuklarımız var. Burada da ben varım. Gülo'nun pembe bezi var.
Ay gerçekten de.
Sarı bezler ölmez, şekil değiştirir diyebilir miyiz Gülüm?
<laughs> Harika bir sözmüş bu.
<laughs>
Şu anda mı buldum? Bunun böyle bir şey var mıydı?
Şimdi buldum. Zehir, zehir.
Bütün geceler burada başladı.
Ben gidiyorum. Ya ben misafirim zaten ya. Bir saniye ya.
Ya bir saniye.
Bu kadar eğilebildiğim için hareketi tam yapamadım.
İçtin mi sodayı?
Evet.
Çakacağım.
Neden?
İçine atacaktım.
E attım ya. Yarım soda yazıyordu.
Ya şu kola koysam.
Ya sen karınla beraber mi düşünüyorsunuz?
Bunu uzamasın.
Tek bir beyni mi paylaşıyorsunuz ya?
Gerçekten.
Sen ne yapıyorsun orada elinde sandalyeyle?
İş yapıyorum. Ben ne yapayım?
Nothing diyorum şu anda. Ben kızartacağım sadece çünkü.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Çekiyor musun? Kombin değiştiriyorum ve geliyorum.
Çekiyorum. Hadi buyur.
Yani kajun baharatı koyuyorduk biz aslında piştikten sonra.
Evet. Evet.
Ama şey almayı unuttuk.
Yine misafir çağırdılar evlerine. Ya bu, bu Migros poşeti ne burada ya? Bütün sanatıma engel olunuyor ya. Harikasın devrem. Süper, böyle devam.
Kombinimi göstereyim. Soslarımız. Sweet chili. Bu benim en sevdiğim sos, trüflü mayonez. Ketçap, bu da en sevmediğim sos.
Ketçabı bir zamanlar çok severdim. Soğuttular beni.
Sade mayonez. Ketçap çok seviyordu Evoş bu arada ama artık o da sevmiyor. Çünkü gerçek ağız tadı olanlar ketçap sevmez.
Eyvah.
Hardalımız varmış. Şimdi nasıl oldu?
Şimdi şuna bakalım.
Güzel miyim?
Çok güzelsin.
Nasıl kombin? He?
On numarası. Şey yapalım da.
Asıl sen on numarasın.
Loş sen var ya gerçek bir oyuncusun bu arada. Tek göründüğüm açı vardı, kafana eğip onu kapattın.
Hissettim onu.
Ben buradayım.
Kameramanlar çıkmamaya çalışır ya, Nur'u el, el sallayıp ben de buradayım. Helal olsun be sana.
Çünkü ben hem kameramanım hem ortiyim. Ben her şeyim ya şu an. Anam. <laughs> Kameraya takıldım, düşüyordum. <laughs>
Hoş geldin Mertoş. Hemen Mertoş çekelim. Hemen Mertoş çekelim.
Kombin değişikliği.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Girme.
Hazır değil mi ya da?
Değil ya.
Bu ne ya?
Aşçı kötü.
Kajun baharatı. Mutfaktayım, kokarım.
Aynen sen yatakta kadar ben geliyorum.
Burada kokuyorum. Burada kokmuyorum bak. Mutfakta değilim.
Bir dakika ama yerler görükmüyor.
Koktum.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, kameraman çok zorlanıyor.
Mutfak burası, koktum. Hala.
Kameraman henüz hazır değil.
Tamam, evet.
Burada kokuyorum.
Kameraman kamera düşürdü.
Burada üstüm kokmasın. Dışarıdayım. Çıktım.
Harika. Yakaladım hep bu anları. Şu tavukların olduğu şey sıcak ha. Kameraman değilsin.
Bunlar tavuklarımız. Tamam. <laughs>
Sen adamın
Burası.
Ay.
dibisin be.
Acı bayağı.
Bunu aşağı koyayım.
Bir şey ya.
Koydun mu falan?
El salla.
Bu arada ısırabilirsin bence.
Çok güzel. Hiç onunla uğraşma.
Ben mi diyorsun?
Güzel olmuş. Ha.
Panko mu daha size? Biz uzun zamandır panko almıyoruz.
Bunu tuzlatır mısın?
Gerçekten hiç şey yapmadık ha panko.
Bir şey içer misin?
Sen tuz istersen geliyor.
Hayır. Evet, evet. Hı hı. O gece ne oldu konuşmaya geliyorum dedi.
Onunla geçmişimiz ortak. Acılarımız ortak. Yaralarımız ortak.
Küfür Kanka bence iş kurulacağından bence tam tam bir şey olmaması lazım.
Şeyde üstüne koyayım da öyle geleyim.
Ya kaynayıncaya kadar bayağı kalabalık olursa. Aa, herkesin çocuğun sevgilisi de güzelmiş bak.
<laughs> Herkesin bağdaş kurmuş olması o kadar komik ki bu arada.
Bak bugün çekirdek keyifli.
Bilinçli mi yaratıldı bu? Ama ben nasıl bağdaş kuracağım?
Yapamıyor musun?
Sen artık hemşirelerin esnesi
İnşallah bu kadar esnemişimdir.
Oha.
Ne kadar yakışıklı çıkmışsın bak.
Boş konuşma Handan Hanım.
Amin.
Ver şu suyu öleceğim.
Taze mi bu?
Hı hı. Mert çayın bunu senin ha.
Ama ne kadar değişiyor tadı ya.
Hı hı.
Eyvah.
Sağ ol.
Böyle bulursa şaşırtık değil mi?
Hatasını anlasın istiyorum.
Yağlı durmuyor mu?
Biz de öpüşelim.
Ya nasıl beni bırakıp gider ya? Tamam benim zorum.
Bunda ben bunda ben bile yanında duramam dedin ya.
Zeynep!
He.
Kuzey arıyor.
Yok merak.
Üstünü örtmeye çalışmış olduğu bütün pislikleri siz ortaya çıkaracaksınız. Siz mahkum ettireceksiniz.
Düşman olsaydın beni öldürürdün.
Abla sen, sen ne diyorsun ya?